Günaydın sevgili silah severler. Bugün sizlere bir sürprizim var. Bizim Ofli Tursi'nin dükkanındayız, atölyesindeyim. Bir sürprizle karşıladı beni. Yeni elinden geçirdiği bir Sig Sauer P228. Gerçi ben çok fazla cafcaflı silahları sevmiyorum ama Dursun bunu iyi yapmış. Önce güvenlik tedbiri olarak bir kontrolümüzü yapalım. Şarjörler boş. Yedek şarjör de boş. Atım yatağı boş, şarjör yuvası boş. Size bir üstü altın kaplama. Aslında altın değil bu, titanyum değil mi?
Titanyum.
Altın rengi titanyum kaplama. Bir Sig Sauer P228. Bunun eski model tabii ki Alman yapımı. Kütle kıvırma saçtan yapılmış ve üst iğne bloğu içeride bir pimle sabitleştirilmiş bir model. Gez arpacık görüyorsunuz, gezde tek, arpacıkta tek beyaz nokta var. Bunların şarjörleri 14 mü 15 mi alıyor Dursun?
13.
13. 13 artı 1. P228 artık yapılmıyor. Onun yerine P229 yapılıyor ama valla çok güzel bir tabanca. Yani benim hoşuma gitti. Benim P220 var belki biliyorsunuz. P220'den aldığım zevki herhalde bundan da alırım. Çünkü kabza da değiştirilmiş. Bunun orijinal kabzası mı bu?
Orijinal.
Orijinal kabzası.
Evet.
Genellikle Sig Sauer'ler benim elime biraz büyük gelir ama bu bayağı iyi geldi. Tetiğini düşürebilir miyim? Bir deneyebilir miyim? Silah boş. Zil tetiği. Bir de reset mesafesine bakalım. 5 milimi biraz geçiyor ama çok güzel çıt diye reset ediyor. Çok güzel bir tetiği var. Bunu paylaşmama izin verdiği için sevgili Dursun Usta'ma çok çok teşekkürler. Sizlere iyi günler, hayırlı atışlar diliyorum.